Ben öğrencilik hayatlarınızı merak ediyorum. Nasıl bir öğrencilik geçirdiniz?
Hmm. Ben çok çalıştım yani şöyle çok çalıştım. Ee, okulum kadar işimle meşguldüm. Çünkü baba oğul e, biraz yalnızdık o dönemde İstanbul'da. Yeni gelmiştik ve hem o onun iş yaşamı burada tazeydi. Hem de tabii benim okulum vardı. Ben de işe meraklı birisiydim. Böyle bir yandan e, okullu iken üniversitede, bir yandan e, inşaat sektöründe olan babamın yardımcısıydım. Bir yandan böyle az önce genel başkanımıza masada söyledim. E, böyle yirmi bir yaşında lokantam oldu. Sonra bunun ikincisini açtım yirmi üç yirmi dört yaşında falan. Böyle biraz gecesi gündüze karışmış bir insan gibiydim. Ee, ama okulumu da ihmal etmedim. Yani derslerime biraz devam mecburiyeti yoktu İstanbul Üniversitesi'nde, İşletme Fakültesi'nde. Hala yok mu bilmiyorum. Yok mu? <laughs> Dolayısıyla onu bir fırsata mı çevirdim yoksa kayba mı uğradım emin değilim. Çünkü okuldaki arkadaşlıklarım biraz daha dar kaldı. iki yüz elliye yakın e, kişiye yakın bir sınıfımız vardı ve o sınıfta e, arkadaşlarımın e, ancak yüzde onu ile on beşi ile samimiyetim oluşmuştu.
Ama diploma aldığını biliyor arkadaşlar.
E, diplomam var. <laughs> Diplomasız değilim. <laughs> Yalnız okula kadar seçim öncesi A Haber gitmiş. Bu okulu bitirdi mi? Dersleri nasıldı? İnanır mısınız? Benim o dönemdeki öğrenci işlerine bakan müdür hala müdür. E, kulakları çınlasın Oğuz abi.
Vay be. Vay be.
Oğuz abi aradı beni. Ya bunlar <laughs> bunlar delirdi mi diyor bana.
Niye işsiz kaldığınız anlaşılıyor.
Ne oldu dedim. Geldiler senin okulunu soruyorlar. İşte şeyini soruyor. Bir de ben e, futbol takımında da oynadım. Hem fakültenin hem üniversite takımının. Yani tescilliyim yani takımda.
E bir Trabzonlu olarak muhtemelen öyle.
<laughs> Ondan sonra her Ünal kadar Gökhan kadar olmasa da <laughs> ondan sonra onu söyleyeceğim.
<laughs> Peki Dilek Hanım'la ne zaman tanıştınız? Ha.
Dilek Hanım'la da bu yoğunluk esnasında tanıştım.
Ya ona zaman buldun.
doksan dörtte ona zaman buldum.
Oo.
Hatta e, hatta evliliğe de karar verdim. Onu ikna etmeye çalışıyorum.
Görür görmez.
Yani bir süre sonra ama yani hemen hemen <laughs> hemen hemen görür görmez gibi oldu yani.
<laughs>
Ee, ben yalnız orada bir şey sıkıntı yaşadık.
Evet. Ama haklı, çok güzel kız.
<laughs> Ee, sonra tabii ev, evlenmeyi e, karar verdim ve istiyorum.
Ya evet.
Kimi ikna edemedim şaşırırsınız.
Kime?
İyi tanıdığınız babamı.
Aa, sebep?
Sebep niye? Hayır, evlenmesini ister tabii oğlum. Dedi sen çalışma delisi bir adamsın.
Yazık oldu kıza.
Evine gidemezsin. Bir iki sene sonra yaparsın dedi.
Kıza yazık demiş.
<laughs> Düşünebiliyor musun Ünal Hoca yani Trabzonlu biri oğlunun evlenmesini istemiyor. Bir iki sene sonra olsun diyor. Böyle bir diyalog yaşadık. Gerçekten ama hem okula hem işe böyle sabah altı gece on iki çok enteresan bir dört beş yıl yaşadım okul dönemi boyunca.
Hem evliliğe.
Sonra da okul bitti, bir sene sonra da evlendim zaten. Derken hayata da öyle başlamış oldu ve devam ediyor.
Ama okul güzel, üniversite güzel, çok güzel. Hayatımda ama öğrencilik deyince benim için lisenin tadı bir başka yerde duruyor. Niye bilmiyorum. Belki üniversiteyi biraz eksik yaşadığımdan. Belki herkesin lisesi biraz tatlıdır, bilmiyorum. Ama bir lise dönemi böyle tatlı bir yerde dur- duruyor. Ee, eşit oranlı bakamıyorum. Yani lise daha bir birinci sırada, peşinden üniversite, peşinden diğerleri diyebilirim. Ee, onun için ben bazen görüyorum üniversiteli genç arkadaşlarımı. Ee, ne olur doya doya yaşayın diyorum okulunuzu, okulunuzun etkinliklerini, okulunuzdan aldıklarınızla yaşadığınız şehirde vakit geçirin, şehri tanıyın. Sizinle aslında ve siyasi seçilmişler olarak sizinle devletin arasındaki o geçişi sağlayan demokrasinin gereği olarak ve taleplerinizin karşılanabilirliğini e, bulmaya gayret eden kişileriz. O bakımdan sizin olan imkanı size düzenli bir biçimde sunma pozisyonu varken şu an devlet şuna büründü. Devlet demeyelim, hükümet kavramı. Sanki kendisine ait olan bir şeyi size lütufta bulunuyor. Yani bak sana bunu verdim, oyunu da bana ver. Bakınız bu, bu okulların hepsi sizin. Bu toprakların, bu memleketin her karış toprağı sizin. Bu ülkenin e, binaları sizin. Bu devletin sahilleri sizin, her şeyi sizin. Tabii ki bir e, eşitsizlik olduğunu düşünebilirsiniz. Yani bir serbest piyasa ekonomisi içindeyiz ve ideolojik kavramlara girmeyeceğim. Ama şunu sağlayabildiğimiz takdirde bu ülkede hak sizin, hak talep etmek hakkı da sizin, bizim de bunu en iyi sunma çabasını ortaya gösteren insanlar olduğumuzu bu ülkede bu milletin anlaması lazım. Lütufta bulunan insanlar asla değiliz. Mucize yaratacak insanlar asla değiliz. Hepimiz diyoruz ki seksen altı milyon insanı e, biz bu memleketin esas değeri ve güvencesi olarak görüyoruz. Ama bugün bir hükümet diyor ki her şeyi bilen bir kişi var. Biz o ne derse onu yaparız. Yani hatta o derse yangın söndürürüz. Yani ne alaka var diyeceksiniz. İstanbul İtfaiye Dairesi var. Bir hastane yandı. Hastaneye gidip söndürdü. Nerede yangın çıkarsa alarm çalıyor. İtfaiye memurları koşarak orayı söndürmeye gidiyor. Devletin en yetkili ağızlarından birisi Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla yangını söndürdük dedi. Yani talimatla yangın söndürülmez. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir ülke olmamalıyız biz. Zaten değiliz. Ama bir bir ara verdik. Kötü bir kabus yaşıyoruz. Ben öyle yorumluyorum. Ayılmamız lazım, uyanmamız lazım. Bu milletin bütün fertleri yeteneklerini hissetmesi lazım. Ben şöyle bakıyorum bu salonda. Aslında her birimizin farklı karakterleri, farklı kişilikleri var. Ama hepimiz kabiliyetliyiz. Hepimiz nitelikliyiz. Hepimiz iyi şeyler başarabiliriz. Bugün ben temsilciyim İstanbul'da. Yarın içinizden birisi olabilir. Böyle bir dünyadayız. Böyle bir demokrasiyi arzu ediyoruz.
Yani evlat, çoluk, çocuk, aile vesaire değil. Kabile değiliz biz. Kabile ülkesi değiliz yani. seksen altı milyon insan için bu ülkedeki kıymetli genel başkanım tarihçesini A'dan Z'ye bilir. Bu ülkede iki yüz yıldır bir demokrasi mücadelesi yaşanıyor, veriliyor. E, o bakımdan bu hak ve özgürlükler yerine oturduğu zaman siz kendinizi bir sayıdan ibaret görmeyeceksiniz. Zaten görmemelisiniz. Öyle hissediyorsanız e, genel başkanımın dediği gibi hepimizin kusuru var. Bu kusuru bir an önce telafi edeceğiz, tedavi edeceğiz. Hayır, siz güçlü bir bireysiniz. Hakkını, hukukunu savunan, özgürlüğü olan, ifade özgürlüğü olan, yaşama dair hak ettiğinde hak ettiğini alabilen bir sistemin e, parçası olmanızı sağlamakla sorumluyuz. Ben on dört Mayıs'ı onun için çok hayati bir e, seçim olarak görüyorum. E, lütfen bütün bunları düşünerek, yani şöyle üç yüz altmış derece düşünerek karar almanızı sağlayın. Hem sizin, hem arkadaşlarınızın, hem yakın çevrenizin. Yani öyle çok küçük, basit e, vaatlerle e, kimsenin aldanmasına müsaade etmeyin. Çünkü sizler eğitimli, kabiliyetli fertlersiniz. Anladığınızı lütfen başkalarına da anlatın. Kendi ailenize. Ben öyle yaptım, siz de yapın. Anneniz, babanız, çevreniz, komşunuz, halanız, teyzeniz konuşun. Ve e, yani değerler üzerinden kimsenin sizleri ve çevremizi, insanlarımızı aldatmasını, e, aldatmasını engelleyin. Kimsenin bunu yapmasına fırsat vermeyin diyorum. Hani e, çok üzücü, gerçekten iç acıtan bir soru olduğuna ben de katılıyorum Genel Başkanım dediği gibi. E, ama bunu telafi edeceğiz. Söz veriyoruz size. E, Genel Başkanımız da bizler de yani bu deprem süresince neredeyse yirmi günümüzü orada geçirdik diyebilirim. E, büyük acı, e, büyük bir sorumluluğumuz var. Az önce en başta da birkaç cümle kurmuştum. O şehirlerimizin yeniden inşası, yeniden yapılması konusu böyle akşamdan sabaha uydurma temel atma törenleriyle insanların gözünü boyamaya dönük atılacak işler, atılacak adımlar asla değil. Yani kadim bir e, kent, örneğin Hatay, Antakya'sıyla, işte e, Defne özellikle merkeziyle ve diğer ilçeleriyle Samandağ, İskenderun, Kırıkhan gibi e, çok özenli çalışmak ve tabiri caizse bir yıkım yedik ve bu yıkımın sebebi biziz. E, geçmiş zaman dilimi içerisinde yaptığımız hatalar, e, kurduğumuz kötü şehirler, yaptığımız yanlış binalar üzerinden insanlar canlarını ve yaşam alanlarını yitirdi.